Odalar hep birbirine bağlantılı. Burası muhtemelen tandırdı, gene tavan simsiyah olmuş. Hep ateşler yakılmış. Hala kalıntıları ve izleri var. Bir odadan giriyorsunuz, bir odaya çıkıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz orada bir oda daha var. Herkesin kendine ait bir odası vardı muhtemelen. Bunları biz taka diyoruz eskiden. Raf anlamında dolap gibi kullanıyorlar buraları. Ve gittikçe gidiyor. Odadan odaya giriyoruz. Odadan odaya giriyoruz. Burada da yine küçük bir oda var. Yine aynı şekilde rafları var. Burada yine bir oda var. Ama o kadar karanlık ki içeride su mu var?
Sığınak olabilir.
Sığınak.
Evet.
Evet, bunlar sığınak olarak kullanılmış muhtemelen. Şunu alayım ben. Evet. Yine aynı şekilde. Havalandırması da şöyle. Şöyle bakayım. Buradan bir havalandırma deliği çıkıyor. Öyle bir sistem yapmışlar ki kayaların içinde havalandırma sistemleri var. Bir delik kayanın tepesine kadar çıkıyor ve oradan hava alıyorlar. Zaten bu kayalar oksijen olmazsa çöküyor. Böyle de bir şey var. Yumuşak olduğu için hava almadığı takdirde çöküyor. Onlar da nefes almak istiyor çünkü.